Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne video çekiyoruz arkadaşlar? Abim söylesin hemen size.
Sürpriz hediyelerimizi açıyoruz, videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar biliyorsunuz bundan bir önceki videoda Kuzey Yanık kanalında biz sihir dükkanında kalma videosu çekmiştik.
Gece gizlice.
Yani evet, gece gizlice ve bize sihir dükkanı hediyeler hediyeler verdi. Ve biz de şimdi onları, evet ben, ben size biraz gösterdim ama şimdi hepsini açıp deneyeceğiz abimle, değil mi?
Size gördüğünüz videoda zaten sonda. İnceleme videosu çekeceğiz.
Evet.
Ben var ya acayip heyecanlıyım. Odama koymak istiyorum figürleri açıp.
Ben de ben hem de şunu çok merak ediyorum.
Bu arada bu arada sihir dükkanına da teşekkür ederiz
Bu en pahalı oyuncak. Evet.
Teşekkürler.
hediyeleri için.
Evet. Bize çok hediye verdi.
Bu sihir dükkanının en pahalı oyuncağı.
Evet. Bu en pahalı oyuncağı. Şöyle göstereyim.
Bana ayrı verdiler, Kuzey'e ayrı verdiler.
Evet, benim poşetim bu, abimin poşeti. Bu da benim poşetim. E o zaman hiç vakit kaybetmeden oyuncakları incelemeye geçelim.
Geçelim.
Şimdi en büyük oyuncaktan başlayacağız. Bunun ismi neydi? Magic Mixies. Şimdi bunu yırtarak açıyorum.
Yani sihir, sihir karışımları demek.
Evet.
İngilizcem iyi olduğu için bunu da biliyorum.
Şimdi ben size ilk önce şuraya okuyayım. Diyor ki sihirli sözleri söyle, malzemeleri ekle, sihirli değnekle vur. Sis oluşuyor, mixi ortaya çıkıyor, sihir ve daha fazlası.
Sis mi?
En güzel hediyeyi Kuzey kaptı ama.
Sis mi oluşuyor?
<laughs>
Evet. En güzel hediyeyi ben kaptım.
Ama benim, benim hediyelerim de güzel.
Şimdi açtık.
Zor oldu ama açması.
Orada iksirleri falan var.
Bir numara bu.
Ve bir şey demek istiyorum.
Düğmeler de var.
Bu şeymiş, e, gerçek sis çıkartıyormuş.
Burada da eksik iksir var. Burada yazı var.
Evet.
D J'in yazı, bütün diller var. Türkçe de var. Çok değişik bir oyuncak harbi.
Hemen şunu çıkartalım.
Sen buna baktın mı önceden?
Evet.
Aa!
Aa, ses çıkartıyor.
Ana!
Oyuncak ses çıkarıyor.
Evet.
Bu kablolu.
Aa, sesini oradan çıkarttı.
Şarj aleti o.
Kablolu işte, şarj aleti. Ses çıkarıyor, sis atıyor.
Bir saniye, burada bir şey çıkardı. Bekleyin, ne yazıyor?
O şey.
Sen bak.
Okuyayım.
Altını bir açın. Ben şeyden baktım YouTube'dan, altında da oyuncak var.
Çekil. Bence altındaki oyuncaktan ses çıkıyor. Orada ne var?
Burada da işte bombalar falan var.
Aa, buldum yerini.
Tam altını aç.
Açalım hemen.
Burada da asası var, böyle vuruyor. Aa!
Bundan ses çıkıyor, küçücük. Çok tatlı.
Evet, çok tatlı. İşte onu çıkaracağız Selma abi, onu koy koy.
Ses çıkartıyor.
Onu çıkaracağız, evet.
Dur.
Mükemmel oyuncak ya.
Çok değişik.
Evet, şimdi bunları çıkaracağız, tamam.
Şimdi bak bu kazan. Bu kazan kaynatıyoruz bunu. Şu an
Şu kartonlarını çıkart.
Ne?
kendi kendine konuşuyor.
Evet.
Bu bu son, bu son kartonu.
Bu ses ses.
Bu içindeki son karton.
Evet.
Şimdi içine iksir dökeceğim.
Evet, iksirlerden birini alalım.
Tamam, şimdi içine iksir dökeceksin. Ben içine koyayım tekrardan şu küçüğü.
Sen bak istersen buradan oku. O, oynamanın iki yolu diyor.
Oyun mu bu?
Evet, bu oyun Salim abi.
Ben açayım, sen de iksirleri döküyordur. Bak burada iksirler var.
Evet, ben de iksirleri açayım.
Sihirli sözler söyleyeceğiz. Burada sis düğmesi var, sihir düğmesi var.
Ama
İki tane düğme var. Artı işareti de var. İlk defa böyle bir oyuncak görüyorum.
evet.
Harbi şaşırdım ama bununla uğraşması çok zor olur. Aa buldum.
Şunu çıkartabilirsek.
Şimdi şöyle yapacaksın. Senin burada zaten şeyin var. Buraya taktın mı?
Tamam.
Tamam, bundan şeyi takacaksın. Nerede onun şeyi? Burası var herhalde. Nerede o? Aha! Çalıştı.
Aa tamam şimdi.
Aa konuşuyor.
Evet.
Ne diyorsun lan? Hongola manga, şondolama. Kelime sözü.
Tamam sen şunu bir açsana. İksir var içinde.
Ben açayım.
Ben de bunu açayım.
Sihirli sözler söyleyince çalışıyormuş.
Evet. Aa bunlar ne?
Ha konuşuyor yine. Oo.
Gül.
Aa, deniz deniz yıldızı. Bu ne?
Bu ne?
O sihir işte.
İksir.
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 Sis çıkarıyor değil mi bu?
Evet gerçek sismiş.
Evet. İlk defa görüyorum.
Ama bir saniye nereye dökeceğimizi bilmiyoruz daha.
Konuşup konuşup duruyor. Bunun içine dökeceksin, kazana dökeceksin.
Öyle olur mu? Öyle değildir.
Evet öyle değildir Selma abi.
Ne çok iksir var ya bunda.
Yanlış falan yaparız.
Bence sen aç oyuncaklarını şimdi. Hadi sıra sıra açın.
Ben mi açayım?
Evet bunu en son yapalım.
Kuzey'in asası buradaydı.
Tamam.
Bu hala konuşuyor.
Kuzey'in zaten asası var.
Evet.
Senin hangi karakterin asası?
Bayrağı var.
Harrypotter.
Halısı var. Tablosu var.
Bende de var hepsi.
Ve
Sen
Halı var, bayrak var, tek tablo eksik.
ve yastığım var.
Bu Lord Voldemort'un asası. Bence benimki daha güzel çünkü asayı gördüğünüzde o kadar çok şaşıracaksınız ki.
Benimki daha güzel.
Baba sen ne diyeceksin buna asa diye.
Kuzey senin asan nerede?
Benim alsam mı şunun içinde?
Şurada ya Kuzey.
Aa buradaymış.
Ama kırmış asayı.
Al sen de asanı eline. Hangisi
Gel hadi.
Hemen gel öyle.
daha güzel?
Gel öyle. Şey yapalım. Hani bir tane sahne var ya.
Oo.
Oo.
Eleme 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 ben açacağım.
O rengi güzelmiş.
Ben açacağım ben açacağım. Burada Lord Voldemort'un yazıyor. Filmi izleyenler zaten bilir.
Oo,
Acayip iyi. Bu kemikten yapılma asa.
Gel. Gel hadi hani şey yapıyorlardı ya onlar.
Abarakadabra.
Oh. Especto Patronum.
Hop hoppala cuppala. Hangisi daha güzel sence?
Bula bula pa.
bence beyaz daha güzel.
Bence benimki.
Değil mi?
Hadi sıra sende, öbür oyuncağını aç bakalım.
Benimki daha güzel. Evet.
Hadi bir sen bir ben, bir sen bir ben. Bir de ne var oyuncaklarda? Figür var.
Siz bu kazanı ilk önce öğrenin. Sonra ona bir video çekersiniz.
Bence de.
Bence de.
O arkadaşlar o biraz zor.
Şimdi ben...
Çünkü çok parçası var.
Evet.
Bunu anlat ne
İksir falan döküyormuşsun.
Bekle.
olduğunu.
Bu kutu.
Bekle.
Bu içinden şeyler çıkıyor.
Kutu değil. İçinden rastgele dur okuyayım ben size, bekle.
Evet. Arkasında neler çıkıyor?
İçinde rastgele karakter çıkıyor. Mesela alıyorsunuz ya, her yerde var zaten. Harrypotter çıkabilir.
Dur ben okuyacağım ver.
Dur. Ron çıkabilir. Hermione çıkabilir. Dumbledore çıkabilir. Harrypotter çıkabilir. İki tane Harrypotter var. Draco Malfoy, Bellatrix, Sirius Black, Molly Weasley ve iki tane karakter. Aç sen kendininkini.
Tamam ver.
Bende de var aynısı.
Hazır mıyız?
Ne çıkacak acaba sana?
Sen de aç aynı anda.
Hayır, ilk o açsın bence. Aç. Aha.
Ana.
Kim o?
Ron! Ron çıktı bana.
Sarışın var ya. O Ron değil bence.
Evet, Ron.
Ron'a <laughs> kurşun askere benziyor.
Ron çıktı bana.
Şimdi ben açıyorum.
Evet.
İnşallah Harry Potter çıkar ya.
Bana Ron çıktı.
İnşallah Harry Potter çıkar. Bakma. Bırakma.
Kuzey'in burada var Harry Potter.
Evet, benim evimde kocaman.
Ve bir tane daha var Harry Potter'ı.
Evet, bir tane daha aldım.
Harry Potter! Harry Potter! Harry Potter ilk baştaki şey çıktı. İlk baştaki çıktı. İlk baştaki çıktı Harry Potter. İlk baştaki çıktı.
Kuzey üzüldü. <laughs>
Evet, çok üzgünüm şu an.
İlk baştaki çıktı.
Hadi bakalım diğer oyuncaklarınızı açın bakalım.
Şimdi Salim abi, hani sen hava atıyorsun ya.
Salim onları da en son senin odana götüreceğiz, tamam?
Tamam, bu benim. Şuraya koyayım benimkileri.
Sen kendi oyuncaklarını ayır.
Asam nerede benim?
Şimdi Kuzey'e bir hediye daha verdiler.
Hani sen hava atıyorsun ya Salim abi.
Kuzey sana ne çok hediye verdi. Bir de en pahalılarını vermişti.
Evet.
Benim asam nerede ya? Asam yok.
Oo, ben sana bunu alacaktım biliyor musun bir ara?
Aa, bu Harry Potter değil ki.
Bakın. Harry Potter bu.
Kim o? Minecraft mı?
Neville. Neville o.
Harry Potter.
Neville.
Harry Potter.
Neville.
Harry Potter değil.
Sen Harry Potter'ı izlemediğin için Neville'ı bilmiyorsun.
Aa.
Bir de Harry Potter hayranısın.
Ama güzel, çok güzel.
Bu şey. Spoiler vereyim mi? Bu en sonunda herkesi kurtaran kişi.
Göster şöyle bakalım.
Aa şey şey.
Göster.
Şey değil mi, o sahneyi biliyorum. Harry Potter'la işte şey yapıyorlar.
Hadi Harry Potter'ın yanına koy kardeş olarak.
Evet. Gel kardeşim. Siz ikiniz artık kardeşsiniz. Bir saniye. Şunu şimdi şöyle yapıyorum. Bu senin oyuncağın, benim yerime niye koyuyorsun bunu?
Harbi benim benim oyuncağım ne arıyor burada?
Sen koydun o gün.
Benim oyuncağım almış, haberim yok.
Evet, iki kardeş burada. Tamam.
Evet.
Dur şunu da koyayım.
Dur, Ron'u da yanlarına koyayım.
Devam bakalım.
Ben açıyorum şimdi.
Oo, Salim'e ne vermişler?
Çok pofuduk. Baba. <gasps> Baba ellesene mi?
Çok güzel lan.
Çok güzel.
Bakın. Aynısı bende de var.
Ha, Kuzey'e de vermişler.
Koala.
Kiminki daha güzel? <laughs> Bir daha soruyorum.
Bence koala.
Bence kırmızı güzel.
Değil mi? Daha tatlı.
Ama çok güzel ya.
Bunu da koyacağım.
Evet, başka?
Şimdi ben çıkarmak istiyorum.
Neler almışsınız ya?
En çok var ya Harry Potter'a aşık oldum resmen.
Bu senin.
Gece gizlice dükkana girdiniz. Sihir dükkanından neler? Arkadaşlar sihir dükkanı e, Ankara Bahçelievler'de. Gitmek gidin.
Gidin, kafesi de var.
E, içeriye görün arkadaşlar.
Evet.
Kafesi bile var içeride. İnsanlar fotoğraf çekilmek istiyor yani o derece.
Ve bin T L üzeri alışveriş yaparsanız çark çevirtiyorlar size.
Biz çevirdik videoda. Ne çıktı bakın video izlemediyseniz ya.
Evet. Evet. Şimdi abim bunu çok kork.
Bu kim?
Abim bunu çok kıskanacak.
Bu ne? Bu kim biliyor musun?
Hagrid.
Heh, filmi izlememiş bana. Bir göster istersen açılmadan.
Evet. Şu, sen dur bekle.
Bu Harry Potter'ın neyi oluyor?
Hag ee, yardımcısı.
Babası gibi bir şey ama babası değil.
Yardımcısı.
Babası ya, ben babası gibi görüyorum onu.
Sen bunu izledin mi baba Harry Potter'ı?
İzledim tabii.
Hepsini.
Şimdi çıkartabilirsek
Tabii canım.
En çok sevdiğin karakter kim?
tabii.
Bu adam.
Hagrid.
Evet.
Böyle
Sakallı.
E o zaman babam için açalım.
dev cüsseli.
Ba- bana benziyor aynı.
Baba bunu sana hediye. <laughs> Bu
Bu sensörlü ışık.
gece lambası mı?
Gece lambası, evet.
Bana benziyor arkadaşlar.
Aynen babama benziyor.
Bu dev.
Şimdi bakalım. Bekle. Pil lazım buna, pil.
Vardır içinde.
Aa!
Kapat ışığı.
Pili var.
Işığı kapat.
Burada Hagrid şemsiye tutuyor, oynuyor.
Oo çok güzel.
Acayip iyi.
Gerçekten mükemmel.
Evet.
Evet.
Bu ne ya?
Aç ışığı, ışığı aç istersen.
Işığı aç, ne yapıyor? <laughs> Işığı
Aa!
Karanlıkta bıraktı bizi ya.
açmadan bir şey devam ediyor.
Hemen açalım şunu da.
Evet.
Kuzey daha yoktur herhalde.
Daha yoktur herhalde.
Yok.
Dükkanı aldınız ya.
Yok yok.
Bende var.
Ne var aç bakalım.
Ama bu hepimize.
Hayır. Şöyle. Çok şaşıracaksınız. Çay altlığı.
Evet onlar da bizim olsun anneanne.
Tamam, biri senin, biri benim, biri de
Evet, hepimizin.
E, tamam anneninkini de ver bana.
annemin, biri de benim. Merry Christmas yazıyor. Mutlu yılbaşı.
Evet.
Ver. Anneninkini de bana ver.
E ben de şunu alayım ben.
Seninkini al bir tane. Anneninkini bana ver.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tüm hediyelerimizi bir köşeye koyalım. Kim böyle babam yakın çekim alsın. Kiminki daha güzel karar versin. Instagram hesabımızda.
Hayır şimdi abinin odasına gidelim. Onlar ürünleri abinin odasına.
Anne bana Harry Potter çıktı.
Tamam.
Yüzde bir şansımı kullandım. Bütün şansımı. Asamı da alayım.
Ben bunu buraya koyacağım.
Bu
Kuzey sen ürünlerini dizdin değil mi?
Dog. Daha dizmedim babam, benim çok var.
doğru diyor.
Tam diz hadi, seni bekliyoruz.
Tamamdır.
Bu figürünü koydun.
Şimdi.
Kazanın burada dursun. Onu arkadaşlar artık sonra inceleyeceğiz.
Evet.
Şunu da şöyle koyalım.
Ya baba.
Onu baba şey şey şuraya koyacağım onu. Yatağımın, yatağımın başına koyacağım.
Tamam koy.
Şöyle. Açayım mı? Açıp koyacağım. Evet.
Benim odam acayip güzelleşecek var ya.
Ay çok güzel.
Hadi şimdi Salim'in odasına.
Gel Kuzey, şimdi göreceksin şovu.
Evet.
Odam kesin dağınıktır.
Meral çiçeğiyle örtülerini sermemiş.
Niye sermedin anne?
Serdiydim, hayır kaldırdım.
Ben çıkarttım, uyudum.
Sermedim mi doğruyu söyle.
Uyudum. Şimdi baba böyle mi koyayım yoksa bunun içine mi koyayım?
Evet ya.
Hayır önlüsüne olur mu? Koy figürlerini yanına koy.
Şimdi bunu burada Thanos'um var, Deadpool'um var, Joker'im var. Bu benim Faruk abi. Bunu tanımayanlar kalpli böyle, göğsünde kalp var sizin için.
Benimkinde de var şurasında.
Meral ne kadar oyuncak vermişler ya.
Evet.
Aşırı çok.
Ben hiç bakmamıştım.
Flash'la Batman'im küçük olduğu için Harry Potter koyacağım Flash'la Batman'in yanına. Harry Potter'ımı koyacağım.
Ama benim en güzelleri benimki. En pahalıları da benimki.
Küçük.
Kazan zaten çok pahalıydı.
Evet.
En pahalı oyuncak.
Fiyatını söylemek istemiyorum da çünkü arkadaşlar üstündeki fiyatları öyle ama orada bayağı bir indirim yapıyorlar.
Evet.
Harry Potter küçücük kaldı.
Bakayım senin Harry Potter'ına.
Hiç gözükmüyor ki.
O ne lan?
O ne?
Ama çok tatlı.
Küçücük.
Değil mi?
Hadi diz bakalım diz.
Şimdi şu maymunumun yanına şunu koyayım.
Evet hadi.
Yer kalmadı. Eskiden koyacak yerim vardı, şimdi yer kalmadı.
Bilgisayarı da kaptın.
Evet.
Salim asa çok güzel.
Değil mi? Asa en iyi asa.
Ben asaya bayıldım.
Bak asa kutunu yukarı koy.
Nereye?
Kutunu yukarıya koy.
Asa kutunu yukarı koy.
Şuraya.
Evet.
Evet.
İşte asan da kuzey gibi oraya as.
Piri Reis puzzle'ını aldı bir
Bence öyle as. Hayır öyle değil,
Hayır.
yıl önce.
öyle değil.
Baba Piri Reis puzzle'ını aldı bir yıl önce.
Düşer öyle.
Dedi ki ben iki günde yaparım bunu ya dedi. Böyle şey mi olur dedi.
Mühver asa.
Ne yaptı söyleyeyim mi?
Bir yılda bitiremedi daha.
Sen kendi şey Harrypotter puzzle'ını yapayım dedim.
Ben yaptım.
Buraya koydum. Burada da benim güzel resimlerim.
Oradan düşer ama. Kuzey gibi tak.
Ben Kuzey gibi takamam. Ben kendim Salim Yanığım.
Hadi bakalım, hadi hızlan.
E nereye koyacağım anne? Yer kalmadı.
Bunlar da bizim aşkım.
Aa, kahvelik.
Bize de hediye vermişler.
Anne nereye koyayım bunları?
Teşekkür ederiz.
Tam işte koy yan yana.
Dur gelin bak.
Hepsini kardeş gibi.
Aha flash uçtu.
Kahve altlığı değil mi bunlar?
Evet.
Harrypotter şuraya koyayım.
Artık bize bir kahve yaparsın.
Yaparım.
Yani.
Hadi koş.
Sen kahve yap biz geliyoruz.
Şu da mı aynı?
Anne sen kazanı kaynat biz geliyoruz.
Hmm.
Hepsi aynı.
Hadi bakalım, hadi hızlan Salim Bey.
Şimdi. Bu Mad Hatter'ın bana benziyor. Bunun maskesi vardı bende, nerede bilmiyorum.
Onu da benden aldı arkadaşlar. Geldi odama almış.
Ben bunu altıncı sınıfa giderken hatta on liraydı hatırlıyorum, kendime de aldım. Baba hatırlıyor musun?
Hatırladım.
on lira, bir de bunun kötüsü var, o da kuzenim, bu benim de. Mad Hatter'ın.
Ama bana, ona benim odamdaydı, benim odamdan aldı.
Kuzey sana o kadar güzel oyuncaklar vermiş ki kıskanıyorsun hala ya. Ne biçim çocuksun sen ya.
Evet, kıskanıyorum.
Kıskanıyorum diye bir de utanmadan ya.
Adamlar sana kazan verdi ya.
Harrypotter çıktı ona.
Dükkanın en pahalı oyuncağını verdiler, farkında mısın?
Ama ona Harry Potter çıktı.
Sana da Harry Potter olsun.
Senin üç tane Harry Potter'ın vardı.
Senin var zaten Harry Potter'ın. Evet, dizdin mi?
Mad Hatter durmuyor.
Tamam bırak.
Aha Mad Hatter gitti. Tamam dizdim.
Asan nerede? Burada.
Asamı da şuraya koyacağım.
O da Harrypotter oldu zaten her yer. Halı da Harrypotter.
Aynen.
Benim halım. Ve buram daha güzel. Kuzey'in odası benim odamdan ilk defa dağınık.
Evet.
Görüyorsunuz, şunu anlatmaya gerek yok.
Çünkü ama bunlar şey için oldu. Kazan için oldu.
Arkadaşlar kazanım videosu da gelecek çünkü acayip ayrıntılı. İçinden otuz, otuz tane otuza yakın iksir çıktı.
Evet.
Arkadaşlar bu yirmi dakikalık videoya sığar.
Sis çıkıyor, ses çıkıyor.
Bunu tek bir çekeriz yani.
Sihir yapabiliyorsun.
Yani.
Ama yirmi bin like gelirse dediğimiz gibi çekeceğiz.
Evet, hem de yirmi dakikalık on beş dakikalık video sığar bu. Hem de çok uzun sığar.
Harry Potter'ımı hala kıskanıyor bak.
Bence güzel bir video olur.
Bence ama sen de olacaksın, sen de.
İyice öğrenelim.
Kazanı kaynatacağız böyle, kazanı kaynatacağız.
Sihir dükkanına tekrardan teşekkür ederiz bize bu hediyeleri verdiği için.
Ben de teşekkür ediyorum. Süper hediyeler hepsi.
Evet, çok güzel hediyeler vermiş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.